Herkese merhaba dostlar. Boya giren yavru Hint horozu neler yapar? Boya giren yavru Hint horozunda haftalık beslenme, gün gün neler vermelisiniz, neler yapmalısınız A'dan Z'ye tüm detaylarıyla şimdi sizlerle. Öncelikle horozumuz boya girdiğinde hangi hareketleri sergiler? Bunları sakın hastalık olarak görmeyin. Bu horozlar boya girdiğinde bu şekilde tepkiler veriyor. Karakter değişimi oluyor. En basit örnek şöyle. <laughs> O desert diğerini çek. Evet dostlar. Boya giren horoz, yavru horoz sürekli bu şekilde uyur. Paso oturmak ister, uyumak ister, rahatsız edilmek istemez. Çünkü boya girdiğinden dolayı, kemik gelişimi olduğundan dolayı hareketsiz kalır. Vücutta ağrılar başlar. Hayvan rahatsız edilmek istemez. Bana karışmayın, ne haliniz varsa görün. Hatta yem verseniz dahi yemi ayakta yemez, şu şekilde oturarak yer. Yani bu bir hastalık değil. Bu horozunuzun gelişiminin başladığının göstergesi. Bu durumda hemen neler vermelisiniz, neler yapmalısınız onları söyleyeceğim. Ama öncelikle bu durumu bir tamamen kavrayalım. Mesela görüyorsunuz boyuna yatıyor. Ayağa kalktığında ise bir sarhoş edasıyla yürüyemiyor. Ya paytak paytak oluyor ya sekiyor böyle bir sarhoş gibi. Hani bir rahatsızlık oluyor ya tavuklarda veya horozlarda, geçici felçlik. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama birçoğu horozun tavuğun başına geliyor, geçici felçlik durumu gibi ayyaş şekilde yürüyor. Yani gücü taketi yok. En basit örnek horozumuzu çeker misin abi? 33. Oğlum. Aslan oğlum maşallah, boyuna posuna. Görüyorsunuz aslan oğlumu. Boylu poslu oldu.
Aslan oğlum deyince
Anasını da geçti, babasını da geçti. Ama bak ayakta duramıyor.
şöyle bakarsınız arkadaşlar. Şu an Desert'ın tam dolayı tedirgin ama yürüyüşünü falan şöyle bir izlediğinizde <laughs> bakın paytak paytak yürüyüşünü görüyorsunuzdur.
Desin. Bekle.
Hani normal böyle şöyle bir tavuğun yürüyüşüne bakın, örnek veriyorum.
Abi bak sana taraf getiriyorum. Bak görüyorsun.
Şöyle bir de horozun yürüyüşüne bakın.
Bak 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 görüyor musun? Dengesiz.
Yani dengesiz bir şekilde yürümekte zorluk çekiyor.
Bu da boylandığının ve gelişinin en büyük göstergesi. Şu an benimki yani 4 aylığa girdi girecek. Annesinden uzun, babasından uzun. Bu horoz kime çekti onu da bilmiyorum.
Şu an evet.
Ama bildiğim tek bir şey var. Abi bu verdiğim besinleri verirseniz annesinden de babasından da daha iyi oluyor, daha güzel oluyor. Hemen besinlere geçelim. Horozumuzu bu tarafa getireyim. Kaçma. Dostlar haftanın 2 günü bıldırcın yumurtası veriyorum. Totalde 3 tane veriyorum. Bir tanesini verdim. Geriye 2 tane kaldı. Bunu da sizle beraber vermek için beklettim. Geriye kalan diğer günler hem dostumuza bıldırcın yumurtamızı verelim hem de konuşalım neler verdiğimizi, neler yaptıklarımızı.
Hem de Desert'a engel olalım.
Sana yok yok. <laughs> Yok ya.
O senin değil oğlum, sana ayrı veriyoruz ya.
Sana verin. Sana akşam gitmeden vermiyor mu ben?
Abi kıskanç bu ya, kıskanç. Şşt, Desert yat.
Vallahi. Desert
Hayır. Yat.
Bak.
Arkadaşlar ortanın pisliği demin bir fırtına mı dersiniz, kasırga mı dersiniz artık ne bilmiyorum ama bayağı bir çöp falan getirdi.
Yumurta bak yürüyemiyor. Bak yürüyemiyor. Abi onu boş. Ortalığı boş ver. Bak horoz yürüyemiyor. Onu göster. Şimdi yumurtamıza gel.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Aslan <laughs> parça.
Nasıl yürüdüğüne şöyle dikkat ederseniz anlarsınız zaten.
33. Burada burada. 33. Ho!
Arkadaşlar yaklaşık bir hafta önce daha kötü durumdaydı. Şu an yine kendini toparladı, hoplayıp zıplayabiliyor.
Yürüyemiyordu. Yani böyle durumlarda kesinlikle horozunuzu kucağınıza almayın.
Maşallah yavaş yavaş toparlıyor.
Yüksek yerlerden hoplatmayın. Bu dostunuzun gelişimi açısından çok zararlı olur. Sakat bile kalabilir. Ona göre davranın. İşte bak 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 bak. Biliyor, seviyor.
Şöyle şöyle ayaklara bakın. Nasıl çapraz duruyor. <laughs>
33. 33. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Oğlum senin boyuna tavuk yetişemez zaten. Sakin yesene.
Ya gördüğüm en sakin ol. Her seferinde kelpeten gibi elimi ısırarak yumurtayı alıyor. Sürekli vermeme rağmen bu heyecanı unutturamadık. Bitti, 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 bitti. Bak, bitti. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet, horozunuzu bu şekilde gördüğünüzde hiçbir şekilde korkmayın. Sadece beslenmesine dikkat edin. Şimdi bu beslenme neler olacak o konuya değinelim. Gördüğünüz gibi aslan parçama normalde haftanın 2 günü bıldırcın yumurtası veriyorum. 3'er tane olmak şartıyla. Geriye kalan haftanın 2 günü normal yumurta veriyorum. 1 tane. Geriye kalan diğer günler haftanın bir günü soğan, sarımsak, limon karışımı. Videomda, diğer videolarda görmüşsünüzdür. Onları bir güzel doğruyorum. Limonu sıkıyorum, karıştırıyorum, karma yapıyorum. O şekilde veriyorum. O da antibiyotik desteği görüyor dostum için. Sağlıklı aslan oğlum direkt geliyor. O şekilde yapıyorum. Geriye haftanın bir günü kalıyor. Onda da yeşillik karması yapıyorum. Bu yeşillik neler oluyor? Yani doğada doğal yeşillik, yani ot, maydanoz, marul, aklınıza gelebilecek tüm yeşillikleri, dereotudur, odur budur, hepsini bir güzel karıştırıyorum. Karma yapıp doğruyorum. Yine limonumu sıkıyorum. Dostuma bir güzel yediriyorum.
Bunlarda en büyük etken ne olacak? Bir de suyuna vitamin. Videolarımda paylaşmıştım vitamin sularımı. Onları da sürekli takviye olarak veriyorum. Haftanın 2 günü. Yani bir haftanın başında veya haftanın ortasında sonunda karma yaparak 2 günde vitamin veriyorum. Ek takviyelere gıda olarak. Yani zaten bunları verdikten sonra önünde yemi zaten sürekli önünde oluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Yem haricinde bu takviyeleri yapıyorum. Bir de şöyle bir detay var. Karma yem. Bulabiliyorsanız dostlar kesinlikle bu 20'li 30'lu karma yemlerden alın ve dostunuza verin. Gelişimi için mükemmel bir detay olacak. Yani benim 33'ün annesini gördünüz, babasını da gördünüz. Şu an kendisi daha 4 aylığa girdi girecek. Annesini geçti, babasını geçti. Bir bu kemikleri doldurmak kaldı. Boylandırmayı atlattıktan sonra bir de kendini bir güzel doldurursa ortaya mükemmel bir aslan parçası çıkacak. Değil mi oğlum? Dostumuzun ürkek olması da annesinden kaynaklı. Annesi yavruluğunda sürekli onları koruyordu. Hiç kimseye yanaştırmıyordu. O tarz yavrular büyüdüğünde bu şekilde ürkek oluyor. Bir de deset faktörü var. Aslan oğlum diyorum, güzelim dediğimde de sürekli geldiğinden dolayı 33 ürküyor, korkuyor. Ama yem verirken pirana gibi saldırıyor. Maşallah oğluma. Heh. Şu yürüyüşlerini falan çek abi, dostlar görsün. Hani bu bir hastalık göstergesi değil. Dostlarının gelişiminin olduğunun farkına varsınlar. Bu şekilde besin takviyeleri yaparak dostlarını bir güzel geliştirebilirler.
<laughs> Gayet belirgin zaten.
Yürüyemiyor ya, derman yok.
Zaten şimdi 2 dakika oturduğumuzda o da hemen bir köşeye çekip uyuyacaktır tekrar.
Aynen öyle. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize ve dostlarınıza çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.